İmdat, kurtarın beni. Dinozor beni yiyor. Barbie'nin harika dünyası.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben bugün minik Maşa'ya hediyeler almaya geldim. Bakalım aradığım hediyeyi bulabilecek miyim? Burası da çok güzel bir parkmış. Maşa'yı da mı getirseydim acaba? Hazır gelmişken biraz da parkta eğleneyim o zaman. Rengarenk parmaklıklar var. Mavi, kırmızı, sarı, turuncu, yeşil ve pembe. Burada da çok güzel tırmanma alanları var. Burası da mavi bir tırmanma alanı ve yeşil tırmanma alanı. Barbie arabası, Barbie bisikleti. İmdat, kurtarın beni. Dinozor beni yiyor. Şaka yaptım. Bu maket bir dinozor. Ama çok korkunç. Dinozorun ağzının içi çok korkunç. Allah'tan bir iki dişi düşmüş yani. Bir sürü sürpriz yumurta.
Anne senin
Kocaman ayıcıklar. Çok güzel bir tren seti. Robot da var. Değişik oyuncaklar. Hot Wheels. Kırmızı ahtapot. Mor yarasa. Yeşil timsah. Hot Wheels. Yeşil kobra yılanı.
Ay, bir sürü top. Beyaz, sarı, kırmızı, mavi, mor, yeşil, pembe, kahverengi, turuncu.
Acaba minik maşayı bu toplardan mı alsam? Burada da bir sürü bisiklet var. Pembe, kırmızı. Ne kadar çok bisiklet. Ama Maşa'nın bisikleti var. Minik Maşa'ya göre bir sürü bisiklet. Beyaz, kırmızı, pembe. Acaba Maşa scooter sever mi? Pek zannetmiyorum. Oo, gelin damat bebek. Pony. Pembe, beyaz, sarı. Deniz kızı Baby Alive. Kocaman prensesin evi. Bu tam minik Maşa'ya göre. Acaba bunu mu alsam? Activity Baby Room. Dönme dolap. Sarı ayıcık. Diş fırçalama seti.
Fisher Price köpekçik doktorda. Fisher Price sevimli canavar kamyon. Pembe. Eğitici müzik çalar. Sarı kedicik. Turuncu kedi. Mor gergedan. Mavi fil ve yeşil kaplumbağa. Play-Doh inşaat seti. Ay minik ayıcıklar ne güzel. Hem pembesi var hem beyazı var. Gerçek gibi bir zırh. Kırmızı robot. Renkli bir oyuncak. Şarkı söyleyen direksiyonu olan bir oyuncak. Ork. Oyuncak ork.
Piyano çalmak çok eğlenceli. Parmaklarım.
İtfaiye aracı. Kırmızı, mavi kamyon.
Sayı tuşu yeşil. A, B, C. Harf tuşu kırmızı.
A, B, C.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gönder. <laughs>
Çok güzel bir çıngırak. Rengarenk bir top. Littlest Pet Shop harika evi. Littlest Pet Shop minicik figürler. Gözlüklü. Çay saati için dondurma setleri. Bir sürü rengarenk şekerler. Bir sürü peluş oyuncaklar. Kocaman akülü araba. Barbie'nin harika dünyası. At binen Barbie. Barbie kuaför dükkanı. Polly Pocket'in harika evi. Gelin bebekler. Evi Love minik bebekler. Hepsi çok güzeller değil mi? Hepsini almak istiyorum. Littlest Pet Shop arabası. Whisper'ın peluş oyuncakları. Bu da atı. Bir sürü anahtarlık. Ben en iyisi Maşa'ya Chelsea alayım. O bunu beğenir herhalde. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümümüzü kaçırmamak için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Zil tuşunu açmayı, yorum yazmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.